Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz toplama ve çıkarmada tahmin gençler. Gençler öncelikle tahmin denildiğinde aklınıza işte yuvarlama gelecek. Yuvarlama neydi hocam? Eğer size soruda herhangi bir basamak vermişse o basamağa göre yuvarlayacaksınız. Vermemişse de hissettiğiniz basamağı orada soruda zamanla hissedersiniz bunu. Hissettiğiniz basamağa göre yapacaksınız. Ekranda kırk bin beş yüz on yedi sayısını görmektesiniz kıymetli gençler. Bir şeyler çıkarılmış, on sekiz bin iki yüz on olmuş. Bize diyor ki burada diyor verilmeyen sayıyı onlar basamağına göre yuvarlayalım arkadaşlar. Şimdi ben size burada eskiden öğrendiğiniz bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan, fark kelimelerini hatırlatmak istiyorum. Birincisinin adı eksilen, ikincisi çıkan, bulmuş olunan sonuç farktı. Kıymetli gençler, böyle bir işlemde çıkan istenildiğinde bunlar yer değiştirirse, çıkanla fark yer değiştirdiğinde siz istenilen şu çıkanı elde edersiniz. Haydi hocam yer değiştirelim. Ne yapacağız o zaman? kırk bin beş yüz on yediden on sekiz bin iki yüz onu çıkaracağız. Kıymetli gençler, zaman kaybı olmasın diye ben sizin için önceden çıkardım. yediden sıfır çıktı yedi. birden bir çıktı sıfır. beşten iki çıktı üç. Burada var sıfır. Yani sıfırdan sekiz çıkmayacağını bildiğimiz için komşudan gittik, bir onluk aldık. Evet, ondan sekiz çıktı iki. Komşunun onluğu azaldı. üçe, üçe düştü, dörttü, biri gitti. üçe düştü. üçten bir çıktı, iki oldu. Sayımız, orada çıkan sayımızı kaç bulduk? Hocam yirmi iki bin üç yüz yedi bulduk. Aynen öyle. Bize ne demişti gençler? Onlar basamağına göre yuvarlayınız. Şimdi ben size burada bir yuvarlamayı hatırlatacağım. İstenilen basamağın sağındaki rakama bakılır. Bu baktığınız sayı beşe eşit veya beşten büyükse istenilen basamağa bir eklenir ve bu istenilen basamağın sağındaki sayılar sıfırlanır. Eğer hocam beşten küçükse arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorsunuz. İstenilen basamağı sağındakileri sıfırlıyorsunuz. Onu da hatırladık. Haydi gelelim daha güzel iri bir e, ekran yazısıyla hatırlamaya. Hocam onlar basamağına göre onlar basamağı bura. Bura birler, onlar. Onların sağındaki rakam hocam yedi. Evet, yedi beşten büyük hocam. Aynen öyle. İstenen sıfıra bir ekledik. Sıfıra bir eklersek hocam bir oldu. Evet hocam sağındaki yedi sayısı da sıfıra dönüştü. Sayımız yirmi iki bin üç yüz on oldu. Aynen öyle gençler. Gerçekten hissedersiniz. yirmi iki bin üç yüz yedi yuvarlanırsa yirmi iki bin üç yüz on olur gençler.
Hocam ben toplama çıkarmalarda bilinmeyenlerde güçlük çekiyorum diyenler, haydi ekran başına. Şu an size bilinmeyenlerle ilgili güzel bir soru yazdım. Her zaman şunu söylerim ben. Ekranı durdurun. iki dakikaya da neyse birkaç dakika siz kendi kendinize çözebiliyor musunuz? Evet, durdurduğunuzu düşünerekten ben çözmeye geçiyorum kıymetli gençler. Gençler, ben öğrencilerime her zaman şunu söylerim. Toplamanın tersi çıkarma, çıkarmanın tersi toplama. Hocam ne yapabiliriz? Şimdi şöyle yapacağız kıymetli gençler. B bir rakam, rakamdan beş çıkmış, sonu sekizle bitmiş. Ne olabilir? Ayşe hocam ben tersten gidiyorum. sekiz, beş daha on üç. Bu üçlü bir şeydir hocam. Aynen öyle. Gençler aslında üçten beş çıkmamış. Komşudan gitmişiz, bir onluk almışız. Evet. on üçten beş çıktı sekiz. Bu komşuda kaldı dört. dörtten neyi çıkarırsak iki olur gençler? Hocam iki. Aynen öyle iki. Bu iki oluyor gençler. Yazalım. iki. Şimdi hocam burada da A'dan üç çıkarılmış altı. Hangi sayıdan üç çıkarırsak altı olur? dokuz dediğinizi duyar gibiyim. Evet, dokuzdan üç çıkardık altı. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı bir. Sayımız bin altı yüz yirmi sekiz. Acaba doğru mu çizmişiz? Ve A dokuz, C iki, B üç mü? Evet, çözümüne baktığımızda da gerçekten doğru çözmüşüz kıymetli gençler. Hemen Allah, çok güzel bir soru kıymetli gençler. Bu soruya bayıldığım bir soru. Hemen yine iki dakika durdurun. Bu soruyu çözebiliyor musunuz? Lütfen gençler, kendi kendinize çözenleri alkışladım gençler. Kendi kendine çözenleri gerçekten alkışlıyorum ve video yorumlarınızı da yazmanızı bekliyorum. Hocam ben kendi kendime çözdüm diyenler lütfen videoda yorumlarınızı yazınız. Bekliyorum o güzel haberleri. iki dakika durdurup kendi kendinize çözdüğünüzü düşündükten sonra ben hemen sorunun çözümüne geçiyorum kıymetli gençler. Gençler, az önce dedim ki hocam çıkarmanın tersi toplam. Bakın D'den iki çıkarılmış, D'den iki çıkarılmış E. O zaman ters düşünürsek E'ye iki eklediğimiz zaman D. Hocam D'ye iki eklemişiz C. Evet. C'ye iki eklemişiz B. Evet. B'ye iki eklenmiş A. O süper, yakaladık cevabı. Hocam ben burada A gördüğüm yere B artı iki yazarım. Aynen öyle. iki tane B ve artı iki gelmiş on altı gibi bir şey olmuş. Tahmini önce. Önce tahmini gençler. on altı. on altıdan şu ikiyi çıkardık. on dört. iki tane B vardı hocam. on dördü ikiye bölersek B'yi yedi bulduk. Aynen gençler. B yedi. B yedi. Bakın şuraya ben B yedi yazdığımda hani tersten çıkarmanın tersi yediyi iki eklersem A'yı kaç buluyorum?
dokuz. A'yı dokuz buluyorum. Tersten bakın B yedi. Getirdik şuraya yedi yazdık. Burada toplama yapacağız. yediye kaç eklersem on üç. Hani şuradan da bir elde geldi, onu unutmayalım. Uyanık olacaksınız. Yoksa hataya sebebiyet verir gençler. Hani dokuz, yedi daha on altı idi. on altının altısı elde var bir. Bu biri şuradaki yediye verdim hocam. sekiz oldu. sekize kaç eklersem on üç olur? beş. C'mizi beş bulduk gençler. on üçün üçü hala elde var bir. Bakın bir C beş. Buraya beş yazdım. O elde biri getirdim, altı oldu. altıya kaç eklersem dokuz olur? üç. D'yi üç buldum gençler. üçü yazdım. üçe kaç eklersem dört yapar? bir. E'yi bir buldum. Hemen aşağıda yazdım. A'yı dokuz, B yedi, C beş, D üç, E bir. Hepsini topladık. Ne yaptı kıymetli gençler? yirmi beş. Evet, yirmi beş bulan gençler, sizi tebrik ediyorum ve gerçekten alkışlıyorum. Şimdi gelelim zihinden toplama ve çıkarmalara. Ekranda gördüğünüz notum kulağınıza küpe olsun. Zihinden toplama ve çıkarma işlemleri yaparken onlukları, birlikleri ayır. Arkadaşım, onlukları, birlikleri ayırıyorsun. Evet hocam, hemen sorusuna geçelim. Geçelim. Ekranda otuz beş artı kırk üçü görmektesiniz. Ne yapacağız Ayşe hocam? Söyledim ya kıymetli gençler. otuz beşi onluklar otuz, otuz, birlik beş, kırk üçün onluğu kırk, birlik üç. Onlukları topla otuz, kırk daha yetmiş, birlikleri topla beş, üç daha sekiz. Tekrar ayırdığım birlikleri onlukları geri birleştir. yetmiş sekiz daha yetmiş sekiz. Ayşe hocam çıkarmada da bir örnek yapalım. Evet, çok önemli çünkü. Çıkarmaya da örnek verelim. Mantık neydi? Ayır, onlukları ayır, onlukları ayır, birlikleri ayır. Sonra onluklar arasında çıkarma, birlikler arasında çıkarma. Kıymetli gençler, doksan dokuz demek doksan artı dokuz. yetmiş altı demek yetmiş artı altı. Onluklar arasında çıkarma doksandan yetmiş çıktı yirmi. Onlukların sonucu yirmi. Birlikler arasında çıkarma dokuzdan altı çıktı üç. Bir ayırdığın o onluklarla birlikleri en son geri birleştireceksin. yirmi artı üçten yirmi üç. Gelelim çarpma işlemimize. Çarpma işlemi çok çok önemli gençler. Çarpım tablosunu öncelikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Burada daha hızlı ve daha net doğru cevaba ulaşmak için. Burada çarpan çarpan. Buraya biz birinci çarpan diyoruz. Buraya ikinci çarpan diyoruz. Bakın gençler. Şimdi burada sırasıyla bak yapacaksınız. İkinci çarpanda sağdan başlayarak sırasıyla birinci çarpanla teker teker çarpacaksınız gençler. Haydi beni çok dikkatli dinleyin. Birler basamağından başlıyoruz. beş kere üç on beş. on beşin beşi elde var bir. Hocam beş kere iki on. Bir eldeydi. on bir. on birin biri elde var. Tekrar bir. beş kere üç on beş. Bir de elde vardı. Ne oldu sayımız? on altı. on altı. Evet, bin altı yüz on beş oldu. Şimdi sıra geldi ikiye. iki kere üç altı ama hemen beşin altını yazmayacaksın. Bir tık içeriden. Bir tık. Bir tık içeriden. iki kere üç altı hocam. iki kere iki dört. iki kere üç o da altı hocam. Aynen. Sonra taraf tarafa topla. Topladık taraf tarafa. Evet. Alt alta şimdi. beş aşağıya. beş aşağıya yazdık. bir, altı daha yedi. altı, dört daha on. onun sıfır hocam elde var bir. bir, altı daha yedi eldemiz geldi. Bunu ne yaptı? sekiz yaptı. sekiz bin yetmiş beş yaptı gençler. Çarpma işlemini ne yaptık? Birinci çarpanı, ikinci çarpanı sırasıyla birler onlar basamağından sırasıyla çarptık. Yazdık. Sonra bir tık içeri giderek yazdık. Ona dikkat ettik. Evet. Şimdi burada rakamlar var çarpma işleminde. Ayşe hocam ne demiştiniz? Ne demiştim kıymetli gençler? Sırasıyla çarpacağız. Bunlar aynı rakam. Sırasıyla çarptığımızda bunu vermiş. Şimdi gençler beşi neyle çarparsam sonu beşte biter. Hocam üç, beş, yedi tek sayılar. Şimdi gençler ben şöyle bir beşten başlayayım. Hocam neden beşten başladın? beş kere üç on beş, hatta beşten de büyük olacak. Hani yirmilere kaydığına göre yedi ile başlayalım. Hocam ben yediyi deniyorum. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere altı kırk iki. üç geldi kırk beş, süper. Doğru yolda gidiyorum. kırk beşin beşi elde var dört. yedi kere üç yirmi bir. dört elde yirmi beş, süper. B'ler yediymiş. E burada da aynısı aynı yedi var. Aynı sonuç elde edilecek. Ben o zaman bir tık içeriden başlıyorum. Sayıları yerleştiriyorum. Aynısını bir tık içeriden başlıyorum. Ve taraf tarafa topluyorum. beş aşağıya. beş, beş daha on. onun sıfır elde var bir. beş, beş daha on. onun sıfır vardı elde var birdi. Hani on bir geldi. on bir. on birin bir elde var bir. iki, beş daha yedi. bir elde vardı. Buraya oldu sekiz. iki aşağıya yirmi sekiz bin yüz beş bulduk sevgili gençler. Bu da hatırladık. Evet, son özelliğimiz. Son özelliğimiz on yüz bin ile çarpma herhangi bir sayı. Ben burada elli yediye örnek verdim gençler. Çok çok pratik bir kural söylüyorum.
Sıfır sayısı sayının arkasına yazılır. Yani sağ tarafına yazılır. elli yedi. Bir tane onla çarptık. onda bir sıfır var. elli yedinin arkasına bir sıfır yazdık. Yani sağına. Yüzde iki sıfır var. elli yedinin arkasına iki sıfır yazdık. Binde üç tane sıfır var. elli yedinin arkasına üç tane sıfır yazdık. Yani on, yüz, binle çarparken sıfır sayısı sayının arkasına yazılıyormuş sevgili gençler. Evet, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.